Selamünaleyküm.
Murat Bey merhaba. Nasılsınız?
Abi merhaba. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı işler diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Hayırlı işler Kıvanç Bey. Elinizi sıkalım. Elinizi sıkalım. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah desteklerinizi veririz tabii.
İnşallah, inşallah. Bekliyoruz inşallah. İnşallah hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Muhtar abi. Hayırlı işler diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Desteğimiz bak abi, Ahmet abi burada. Isin Mahalle'de o.
Ondan da tokalaşacağız tabii canım. Tokalaşmaz mıyız?
Alalım.
Olsun. Bir tanesi de sende kalsın.
Tamam, tamam abi.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı işler.
Görüşürüz Murat'cığım.
Hakkımızda hayırlısı olan neyse olsun. Aynı devam ediyoruz inşallah. Eyvallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ben şu andaki Fevzi Çakmak Mahallesi muhtarıyım. Tekrar adayız. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Şu andaki muhtarız.
Tamam abi.
Tekrar devam ediyoruz inşallah.
Nasip inşallah.
İnşallah. Hayırlı Ramazanlar. Şeref abi.
Muhtarım ne yaptın ya?
İyiyim sağ ol. Seni sormalı. Saatler olsun. Çok yakışıklı olmuşsun.
Millet iyice şey olmaya başlamış.
Tahsin abi. Hayırlı işler. Saatler olsun. Hayırlı Ramazanlar. Fevzi Çakmak Mahallesi muhtarıyım. Tekrar adayız.
Kolaylık versin.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı işler. Hayırlı Ramazanlar. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hayırlısıysa.
Fatih Mahallesi'nde.
Gönül desteğiniz gene önemli. Duanız gene önemli. İnşallah hayırlısı olsun inşallah. Hadi hayırlı işler. Şu anki muhtarım. Tekrar adayız. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Hangi mahalle?
Ters Çakmak, karşı mahalle.
Ama bizimki Atatürk Mahallesi geçiyor.
Önemli dua etmeniz gene yeterli.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Fevzi Çakmak muhtarı.
He, hocam.
Tekrar adayız.
Tamam. İnşallah, inşallah, inşallah.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı işler.
Sağ olun. Hayırlı
Şu anki muhtarım Fevzi Çakmak Mahallesi. Tekrar adayız. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı işler diliyoruz size.
Teşekkür ederiz, hayırlı olsun.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Allah razı olsun. Sizler.
Eyvallah, hayırlı işler.
Başarılar, güle güle.
Hoş bulduk.
Muhtarım nasılsın?
İyiyiz vallahi. Tekrar adayız. Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah hayırlısı.
Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz hepinize de. Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler diliyoruz. Şöyle bir bırakalım. Şu andaki mahalle muhtarıyız. Hoş bulduk. Merhaba amcam. Fevzi Çakmak. Tekrar adayız.
Selam söyle. Hayırlı Ramazanlar hepinize. Desteklerinizi bekliyoruz.
Tamam, başarılar.
İnşallah. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Görüşürüz inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun. Eyvallah.
Benim mahalle.
Hepsi bizim dostumuz.
Bana muhtar olsana dediler Murat.
Yani
Muratcığım.
hayırlı işler diliyoruz. İyiyim sağ ol. Sizleri sormalı.
Murat, bana muhtar olsana %100 kazanırsın dediler.
Olsaydın desteklerdim abla.
Murat'ın karşısında olmam dedim.
Hayır, olsaydın desteklerdim.
Hayır. Murat'ı çok seviyoruz. Murat'ın karşısında olmam dedim.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Arkandayız çocuğum.
Eyvallah.
Hadi yolun açık olsun.
Hayırlı Ramazanlar. Yıldıray abim görüşürüz.
Sana da sana da yavrum.
Biz dostuz. Gelsin.
Abi sağ ol.
Nasılsın? İyi misin?
Şükür abi, sizleri gördüm daha iyi oldu.
Sağ ol. Bizler deyiz. Desteklerini bekliyoruz tekrar.
Abi yani sen biliyorsun gari.
Gönlümüzle beraber. Abi görüşürüz.
Burada
Merhaba. Selamünaleyküm. Sağ olun. Buyurun. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı Ramazanlar şimdiden. Hayırlı işler.
Tabii ki.
Evet Göksel abi.
Oo, evet burada mı?
Hayırlı işler diliyoruz.
Hadi bakalım, iyi Ramazanlar.
Desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Şöyle 3-5 tane bırakalım.
Tamam.
Masalara gorsun. Hadi hayırlı işler.
Hadi hayırlı Ramazanlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hüseyin abi. Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Hoş geldiniz hocam.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olan nasip olsun.
İnşallah abi, tabii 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 ya.
Şöyle gene de bırakalım. Biz rakip değiliz, dostuz.
Aynen aynen aynen.
Ha, sıkıntımız yok inşallah.
Öyle bir şey yok ya. Tamam kardeşim, tamam kardeşim.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun abicim, sağ olasın.
Selam söyle Demirel'e da.
Aleykümselam abi inşallah.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun, sağ olasın abi.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun.
Abi hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
İnşallah desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun muhtarım.
Sağ olun. Allah razı olsun. Selam söyle Osman'a da. Siz iyisiniz.
Bravo, iyiyim sağ ol abi, sen nasılsın?
Tekrar desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah Murat abi.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı işler diliyoruz.
Sağ ol abi, sen.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi, sen de.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol. Aleykümselam komşu.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah tekrar desteklerinizi bekliyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı günler. Ben şu andaki mahalle muhtarıyım. Fevzi Çakmak Mahallesi bu mahallenin.
Tamam.
Tekrar bu mahallenin muhtarıyım.
Şuradaki.
Desteklerinizden ziyade dualarınızı esirgemeyin bizden inşallah.
Tabii tabii.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
İnşallah, inşallah. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Selamünaleyküm. Hacı amca hayırlı işler. Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz şimdiden. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin inşallah. Desteklerinizi, dualarınızı inşallah bekliyoruz hacı abi. Hadi hayırlı günler, sağ olun. Diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol muhtarım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar muhtarım.
İnşallah tekrar desteklerinizi bekliyoruz.
Canım yok da yani gerek yok yani.
Şüphemiz yok. Ama biz ziyaretimizi eksik etmeyelim.
Ha yani senin için gerek bile yok yani.
Eyvallah. Olsun. Biz gene de dolaşalım. İnsanların gönlünü alalım. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. Babana selam söyle. Bu mahallenin muhtarı. Tamam, selam söyle babana. Hadi kolay gelsin. Hayırlı. İyiyim valla. Seni sormalı. Biz tekrar adayız. İnşallah desteklerinizi, dualarınızı eksik etmeyin. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı işler. 2014 yılında çıkmış olduğumuz muhtarlık adayında mahallemizin teveccühüyle iki dönemdir muhtarlık yapmaktayım. İnşallah bu dönemde de gene adayız. Hakkımızda hayırlısı olan neyse onu nasip etsin Rabbim. Belediyemizin, valimizin ve hükümetimizin bize vermiş olduğu yetkiye dayanaraktan mahallemizdeki eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonraki dönemimizde de eksik kalan yerlerimizi vatandaşlarımıza daha yakın davranmayı Allah nasip eder inşallah. Bütün esnafımıza, bütün halkımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum, hayırlı işler diliyorum.